Bugün iç huzurumla baş başa kalacağım. Derin bir nefes al ve yavaşça ver. Şimdi zihnini boşalt. Miau. Tamam, kediye de yer var. O da stresli belli. Anne, oyuncak bozuldu. Sakin ol. Bu bir meditasyon. Bu bir meditasyon. Şarır şarır. Su sesi doğaldır. Lavabonun taşıyor olması biraz fazla doğal olabilir. Dıt dıt. 5 yeni mesaj. Bildirimler geçicidir ama merak kalıcı. Zırr. Kapı zili. Huzura ulaşmak üzereyken kapıya kargo gelir. Evrenle bağlantı kuramadan modem 3 kez gitti geldi zaten. Evrencim, ses yalıtımcısı tanıdığın varsa bana bir yönlendiriverir misin? Mikrofon bende. Huzur ararken hayattan kopamayanlar için.